İnsanlar e, toplum olarak maalesef bir kişiyi bir yerden alıp bir yere yerleştirmeyi çok seviyor. Bir insanın objektif değerlendirme yapmasını veya tarafsız olmasını maalesef kabullenemiyor. Çünkü ülke öyle bir yere geldi ki ya tarafsın ya değilsin. Hep bu noktaya geldi. Bu da aslında kültürel çöküşü veya vizyonsuzluğun ne kadar çok hızlı ilerlediğini bize göstermiş oluyor. Ben hiç kimseye yakın değilim. Allah'a yakınım sadece. E, aram onunla iyi olsun yeter benim için. Hayat felsefem bu. Ee, birçok insan zaten bireysel olarak kendi çalışmalarını, kendi faaliyetlerini sürdürüyor, yapıyor, ediyor. Objektif değerlendirmelerini yapıyor. Ee, sonuçta kararı insanlar veriyor. Yani ben, benim gibi birçok insan kişisel öngörülerini, tahminlerini paylaşırken yüzde yüz olacak diye bir kaydı kural zaten yok. Böyle bir şey olsaydı bu zaten e, bilimsel olarak mümkün değil, teknik olarak mümkün değil. Ve e, sadece rakamlara bakmayıp, yani olayın arka perdesini görmek, olayın arka perdesini araştırmak daha kıymetli bir şey oluyor. Şimdi olaylara insanların bakış açısı, yani illa bir şey eleştirmek istiyorsan eleştirebilirsin. Bir kurabiye iki yüz T L de olabilir, değil mi?
Hı hı.
Senin buradaki e, algın, nefesini tüketeceğin, eleştireceğin kurabiyeyle kavga etmek değil ki.
Hı hı.
Kurabiyeyi ben nasıl yapabilirim? Bunun maliyetini nasıl düşürebilirim? Bana ne? iki yüz liraya satsınlar, üç yüz liraya satsınlar. Yani sendeki çoksa bana ne? Bendeki azsa sana ne? Herkes kendi işine bakmalı. Enflasyonist bir ortamdan geçiyoruz. Ve her şeyin maliyeti artıyor. Artmaya da devam edecek. Böyle bir şey var.
Edecek.
E biz gidip dışarıda kurabiye yemeyelim mi? Gideceğin yeri seçmen lazım. Veya kendi ekonomik gücünü biraz daha artırman lazım. İş nereye geldi? Dolara geldi. Dolar çok konuşuluyor değil mi? Herkesin gözü dolar. Euro'yu niye konuşmuyoruz? Sterlin niye konuşmuyoruz? Frangı niye konuşmuyoruz Türkiye'de? Hep dolar dolar konuşulan ama Türkiye'de en az kazandıran. Türkiye'de en fazla kazandıran bir, gram altın, iki, borsa, üç, euro, dört, dolar. Niye biz en çok, en az kazandıran en çok konuşuyoruz? İnsanların bakışını değiştirmesi lazım. Bu kadar basit bazı şeyler. Hayatı zorlaştıran biziz aslında. Dolar tamam. Ülke dolarla satın alıyor. Euro ile ihraç ediyor. Tamam, onu anladık. Gözümüzün gördüğü her şey dolar maliyeti. Onu da anladık. Peki niye yatırım aracı olarak görüyorsun? E on sekiz liraydı yirmi sekiz lira oldu. Tamam. on sekizden yirmi sekize çıktığı zaman karşısındaki enstrümanlar ne kadar kazandırdı? Hesap yapmıyorsun. Onun karşısındaki gram altın ne kadar yükseldi? Hesap yapmıyorsun. Onun karşısındaki gümüş ne kadar yükseldi? Hesap yapmıyorsun. Yani dolara konuşarak bence bir zihniyet reformu yapması lazım öncelikle insanların. Şimdi dolar otuz iki otuz üç lira arasında dengeleniyor. Tamam, problem yok. Ben her Ocak ayında kamuoyuna kişisel öngörümü paylaşıyorum. Hı hı. Bu yıl sonuna kadar kırk kırk beş bandında bir seviye test etme ihtimalimiz kuvvetli. Bu öngörümü güncelledim mi? Hayır, güncellemedim. Güncelleyebilir miydim? Evet, güncelleyebilirdim. Ama ben dolar tarafında e, kur güncellememi yapmadım. Yıllık enflasyon tahminim yüzde ellinin üzerinde. E, Merkez Bankası daha az bir rakam bekliyor. Merkez Bankası hem kur tahminini hem enflasyon tahminini güncelleyecek mesela. Çünkü düşük kaldı. Hı hı. Çünkü şartlar değişti. Ama bu şu demek değildir yani. Dolar kırk kırk beş bandına çıkacak ama sana kazandıracak anlamına gelmiyor. Alternatifleri insanların bir kenara not yazması lazım. Sadece bir yere odaklanmaması lazım ki bana göre finansal okuryazarlıkta insanların tek sorunu odaklanma sorunu var. Tek bir şeye odaklanıyorlar. Tek bir şey yok ki dünyada. Tercihlerimiz mesela mağazaya gittiğiniz zaman tek bir tercihiniz mi var? Yemek yediğiniz zaman tek bir tercihiniz mi var? Dışarıya çıktığınız zaman tek bir mevsim mi var? Gözünüzün gördüğü tek bir renk mi var? Çünkü risk dağıtmak insanların biraz daha işine gelmiyor. O gelenekçi zihniyeti değiştirmek lazım. İnsanların bakış açılarındaki şartlar neyi gerektiriyorsa ona göre hamle yapması lazım. Çünkü iki bin yirmi yılı itibariyle dünya bir değişim sürecine girdi. Bütün toplumsal olayların, ekonomilerin değişimi, yapay zekanın, dijital çağın başladığı bir dönem. Yeni dünya sistemi başladı iki bin yirmi yılında. dört yıl geçti. Bu dört yıl geçmesine rağmen insanlar hala modern sisteme veya yeni dünya sistemine alışamamışsa, alışmak istemiyorsa kendi problemleri. Ama küreselciler, yeni dünya sistemini kuranlar zaten bütün merkez bankaları dijital paralarını hazırladı. Dijital dolar, dijital euro, dijital T L. Herkes zaten bir değişim sürecinde. Ve toplumu dünyada, sadece Türkiye'yi kastetmiyorum. Toplumu neyle fakirleştirirsiniz? Enflasyonla. Enflasyon yasal bir soygundur. Alım gücünün azalmasıdır. Enflasyon düşecek. Tabii ki düşecek. Hep böyle kalacak diye bir şey yok. Önemli olan şu, dünyadaki toplum nereye gidiyor? Basite indirgeyelim. Türkiye nereye gidiyor? Mesela ona bakalım. Şimdi yeni dünya sisteminde e, gıda enflasyonu yine ilk üç sıralamasında biz sıradayız. En yüksek gıda enflasyonu bizde. Dünyada üç yıldır gıda enflasyonu düşerken bizde yükselmeye devam ediyor. Hangi ülkede? Türkiye'de. Türkiye nasıl bir ülke? Dört mevsim alan, su altı zenginlikleri e, gayet iyi, varlıkları gayet iyi. Ama buna rağmen yapılan politikalar, bakın tarım politikaları Senin ucuz bir gıdaya ulaşmanı engelliyor. Bu tarım politikaları ne yapması lazımmış? Değişmesi lazımmış. Bir zihniyet reformu ne yapılması lazımmış? Değişmesi lazımmış. Ekonomiye gel. Bir zihniyet reformu ne yapılması lazımmış? Değişmesi lazımmış. E, toplumsal problemlere bak, değişmesi lazımmış. Niye değişmiyor? Çünkü yeni dünya sistemi entegre oldu. Bugün sokağa çıktığınız zaman mikrofon tutun, dolar yirmi lira olacakmış. Tokadı vururlar ağzına. elli lira olacakmış. Olabilir derler. Toplum nasıl psikolojikman hazırlandı görüyor musunuz kendini?
Ya.
Gram altın ne kadar? iki bin altı yüz elli lira. beş bin lira olacak, olabilir derler. bin lira olacak, tokada yersin. Alışma, psikolojik bir hamledir. Bunlar e, bütün dünyadaki devletlerin e, uyguladığı bir politikadır. Şimdi son birkaç aydır kredi muslukları kapandı.
Evet.
E, yeni politikalarda sıkılaştırma politikası devam ediyor. Şimdi konut tarafında bir balon fiyatlama vardı. Güya serbest piyasa. Herkes tutturabildiğine. bir milyonluk araç bir buçuk milyon. üç milyonluk ev beş milyon. Doğru mu?
Hı hı.
Bu iki milyon ne? Köpük. Enflasyon haricinde. Bu köpük fiyatlama kredi muslukları kapandığı için bir milyon geri geliyor. dört milyona geriliyor. Ne diyorlar? Emlak fiyatları düştü. Bazıları ne diyor? Daha da çakılacak. Bu mu çakılmak? Bu mu düşüş?